Gerçekten bahsedildiği gibi bir başyapıt mı? Dispatch oyunu oyun sektörüne tamamen farklı bir bakış açısı getirdi. Telltale tarzına yakın fakat Telltale oyunları bile daha çok oynanış sunuyor. Dispatch oyunu ise sinematik tarafı daha yoğun. Bu oyunun ne olduğunu bilip almanız lazım ve oynamanız lazım. Herkese hitap edecek bir oyun değil. İnteraktif bir animasyon formatı sunuyor. Bu oyuna şöyle de diyebiliriz aslında: seçime dayalı bir animasyon filmi. Bir ara Netflix'e yayınlanmış bir dizi vardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Black Mirror Bandersnatch. Dizisinde seçimler yaparak diziyi kendimiz yapıyorduk. Kumanda ile seçimler yapıyorduk fakat neden tutulmadı anlamadım. Pek takip ettiğim konular olmadığı için o konular hakkında pek bilgim yok. Fakat Black Mirror dizisinde yaptığı bu tarz gerçekten çok hoşuma gitmişti benim zamanında. Dispatch oyununa film demek tuhaf kaçar. Dispatch sekiz bölümden oluşan interaktif bir animasyon filmidir. Şimdiden söylemekte fayda var. Eğer hikayeli oyunlardan çabuk sıkılan biriyseniz, film dizi izlemek sizi sıkıyorsa bu oyundan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Oyunu film izler gibi izleyip etkili yerlerde seçimler yapıyoruz. Fakat Telltale oyunlarını severek oynadıysanız bu oyunu muhakkak seveceksiniz. Telltale oyunlarında biraz daha az oynanış olduğunu söylemeliyim. Fakat daha çok sinematik sahneler içeriyor. Zaten oyunu Telltale Games'ten ayrılan çekirdek kadro adhoc studio kuruyor. Bu ekipte bulunan insanlar The Walking Dead, The Wolf Among Us gibi büyük projelerde çalışmış insanlar. Oyun yapımında birkaç sorun sıkıntı yaşansa da Dispatch oyunu nihayet çıkarıyorlar. Oyunu tek seferde değil bir dizi edasında her hafta bir bölüm şeklinde paylaştılar. Oyun sekiz bölümden oluşuyor. Her bölüm en az bir saat sürüyor arkadaşlar. Böylelikle oyunun tüm bölümlerinin yayınlanması iki ayı buldu. Ben ilk defa oyunu Enes Kirezoğlu'nda görmüştüm. Yani izlediğimde de tam oyun zaten çıkmamıştı. Merak ediyordum ama öyle aman aman saracak bir oyun olacağını da sanmıyordum ki Telltale oyunlarıyla fazla aramda yoktur. Eğer sizin de Telltale oyunlarıyla fazla aranız yoksa beni örnek alıp bu oyuna başlayabilirsiniz. Tavsiyedir. Oyunun başında sizden seçim yapmanızı istiyor. Oyunu sinema izler gibi mi oynayacaksınız yoksa interaktif yani etkileşimli mi oynayacaksınız diye soruyor sizlere. Her oyuncu gibi. Sonuçta bu bir oyun. Etkileşimli oynayalım yoksa gider dizi film izlerdim diye düşündüm. Sonradan anladım ki ne seçeceğinizin hiçbir önemi yok. Sadece birinci bölüm ve final bölümde etkileşimli bölümler geliyor. Yani size sınırlı sürede belli tuşlara basmanızı istiyor fakat bu da önemli değil. Yanlış da bassanız basamasanız da hikaye her türlü devam ediyor. Aslında ben şunu beklerdim. Eğer bize bir seçim yaptırıyorsan oyunda da etkisini görelim. İlk bölümde üç beş tuşa bastık eyvallah da bunun devamı nerede? Yani sadece birinci bölüm ve final bölümde görebiliyorsunuz bu etkileşimli tuşları. Oyun içerisinde göremiyorsunuz. Bu özellik unutulmuş gibi oyun içerisinde. Animasyon dizisi izliyor gibisiniz. Bir yandan da sohbet içerisinde verdiğiniz kararların da oyununuza aman aman bir etkisi de maalesef olmuyor. Keşke oluyor diyebilseydim. Şunu de bunu deme gibi seçenekler sunuyor ama oyun hikayesine etki etmiyor. Her türlü o bölümü oynuyorsunuz. Her türlü o final boss'unu aynı şekilde görüyorsunuz. Belki aman aman değişiklik gösterecek seçim hangi karakterin gidip gitmemesi olacaktır. Ondan sonra vereceğiniz seçenekler sizin oyun yönünüzü değiştirmiyorlar. Koskoca altı bölüm yani altı saat oynayışınızda vereceğiniz seçimler çok önem arz etmiyor. Oyununuzun yönünü değiştirmiyor. Bu nedenle sinema moduyla oynamanızı öneririm. Etkileşim modunun hiçbir artısı yok. Ana karakterimiz Robert Robertson. Dedesi ve babası gibi mecha mühendisi oyundan geliyor. Kahramanımız babasının intikamını almak için küçük bir yola baş koyuyor. Suçluları yakalamaya çalışıyor fakat çekildiği tuzakta aldığımız hasardan dolayı Mecha Man'i Mecha Man yapan güç çekirdeği hasar alıyor. Ve bu saatten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Bir zamanlar Mecha Man zırhımızla şehrimizi süper kötülerden korurken şu an sadece sıradan bir insanız. Bu evrende her kahramanın süper güçleri varken bizim sadece Mecha Man'imiz bulunuyordu. Artık her şeyimizi kaybetmiş sıradan bir insanken yolda karşılaştığımız hırsızlığı durdurmaya çalışıyoruz. Elemanlar bizi tokat manyağı yaptıktan sonra tam canımızı alacakken ortaya sarışın bomba Blazer geliyor. İlk üç tokat attıktan sonra halimiz acımaya başlıyor. Bize bir iş teklifinde bulunmak istiyor. Kahramanla kontrol edeceğimiz bir nevi mentörlük yapacağımız bir masa başı iş öneriyor. Bu süreçte Mecha Man'in güç çekirdeğini onarmaya çalışacaklarını söylüyor. Her şeyini kaybetmiş bir adam için harika bir seçenek. Oyunu oyun yapan yer burası aslında. Diğer bölümler film izler gibi gidip geliyor. Bu mentörlük aşamasında şehri süper kötülerden ve şehrimizi tehlikeye sokan olaylardan kurtarmaya çalışıyoruz. Mentörlük yaparken gerekli kahramanları gerekli yerlere yönlendiriyoruz. Kimin hangi göreve gideceğini biz seçiyoruz. Tabii gereksinimle karşıladığından da emin olmamız lazım. Mesela hırsızlık olayı yakalamak için çevik ve hızlı olan bir karakteri göndermemiz lazım. Eğer kötü karakterlere gücü uygulayıp durduracaksak gücü ve dayanıklılığı yüksek bir karakteri göndermemiz gerekiyor. Sadece şuraya gönder buraya gönder de değil. Karakterlere gönderdiğin zaman rastgele etkinlikler de oluşuyor. Ne yapmaları gerektiğini yine biz seçiyoruz, biz söylüyoruz. Onların yeteneğine göre seçimler yapıyoruz. Şunu da söylemem lazım. Oyunda bize Allah'ın cezası takım veriliyor.
Bunlar Allah'ın cezası, bu şekilde olmaz ki ya.
Rehabilite edilmeye çalışan bir takımımız var. Hepsinin sıkıntısı birbirinden tamamen farklı. Hem oyunda onlara mentörlük yapıyoruz hem de onları pohpohlamaya çalışıyoruz. Her görev aslında bir risk temsil ediyor. Çünkü bir şans faktörü de bulunuyor oyun içerisinde. Daha doğrusu oyun içerisinde zar atma sistemi de bulunuyor. Eğer yüzde yüz doğrulukta yaparsanız zar atmanıza gerek kalmıyor. Fakat yapamadığınız takdirde yüzde doksan bile olsa yaptığınız görevde zar atıyorsunuz. Eğer gerekli anda durursa başarılı, yani görevi geçiyorsunuz. Eğer duramazsa göreviniz başarısız oluyor ve eksi puan alıyorsunuz. Bu lanet sistem beni yakaladı. Ya yüzde yetmiş barajını geçmişim yine başarısız oldu. Arkadaşlarım izlerken onlar da yetmiş geçip başarısız oldu. Acaba oyun herkesi bir kere yüzde yetmiş barajını geçip başarısız mı yapıyor onu da bilmiyorum. Belki başarım vermek için de öyle yapıyor olabilirler. Bilgi sahibi değilim bu konuda. Her işi süper kahramanlar yapamazlar ya. Mini oyun olarak ekleme sistemi de bulunuyor. Bu ekleme sisteminde biz devreye giriyoruz. Eğlenceli küçük mekaniklere sahip olan bu sistemde mini oyunları tamamlayarak ekleme sistemini gerçekleştirebiliyoruz. Oyunu şöyle özetleyebilirim aslında. Oyunun belki yüzde yirmi ya da bilemez yüzde yirmi beşi mentörlükten oluşuyor. Yani bir nevi oynanıştan oluşuyor. Kalan yüzde yetmiş beş ya da yüzde seksenlik kısım animasyondan oluşuyor. Yani dizi izler gibi izliyorsunuz. Oyun bence yılın ödülüne aday fakat alabilecek bir oyun değil. Bence yılın ödülüne aday bile olmamalıydı. Evet, kabul ederim, oyun sektörüne yeni bir tür getirdiler. Fakat bu tür tam anlamıyla yeterli derecede değil. En önemlisi de verdiğiniz kararları oyun yönünüzü değiştirmiyor. Netflix'e yayınlanan Black Mirror dizisine bir iki saatlik oyun eklemişler gibi aslında. Ben mi benzetiyorum bilmiyorum ama Amazon'da yayınlanan bir diziye benzetiyorum. Hatta ismini bulursam resmini şu an görüyorsunuzdur. O diziyi de izlemediyseniz kesinlikle öneririm arkadaşlar. İzleyin o diziyi. Benim severek izlediğim bir dizidir kendisi. Oyun şu an sadece Steam platformunda satılıyor. Fiyatı ise on beş dolar. Fiyatına kesinlikle değiyor. İndirim beklemenizi pek tavsiye etmem. Zaten standart fiyatı gayet makul derecede. sekiz saatlik bir anlatım sunuyor oyun sizlere.
Böyle videoların devamı için beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.